Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle selamünaleyküm diyerek başlıyorum. Bugünkü içeriğimizde e, iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nın e, oynanacak olduğu stadyumları ve e, şimdiden turnuvaya katılmayı garantileyen otuz dört takımı e, inceleyeceğiz. Takımların sadece hangi takımlar olduğunu belirtip stadyumları incelemeye geçeceğiz arkadaşlar. E, videoya geçmeden önce e, bana destek olmak istiyorsanız bir aboneliğinizi, bir takibinizi alırım. E, videolarımın da öne çıkmasını istiyorsanız, e, bana bu konuda destek olmak isterseniz, e, bir yorum nacizane e, düşüncelerinizi belirten, e, sizin düşünceleriniz bizim de e, bu kanalda neler yapabilirizin e, destekçisi olacaktır arkadaşlar. E, bir beğeniyi, bir takibi bizden esirgemeyin. E, ben hazırım. Siz de çayınızı kahvenizi aldıysanız e, videoya geçelim. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika, bunlar ev sahibi ülkeler. Bunlar direkt katılım sağlıyor. Ee, diğer ülkelere baktığımızda İngiltere, Suudi Arabistan, Fil Dişi Sahilleri, Senegal, Katar, Güney Afrika Cumhuriyeti, tarihinde ilk kez Yeşilburun Adaları, Avustralya, <clears throat> İran, Japonya, Ürdün, Güney Kore, tarihinde ilk kez Özbekistan, Yeni Zelanda, Mısır, Fas, Tunus, Arjantin ve tarihinde bütün Dünya Kupası turnuvalarına katılan yirmi üçüncü kez Brezilya, Kolombiya, Ekvador, Paraguay, Uruguay, Cezayir, Gana, Portekiz, Norveç, Hollanda, Almanya, Fransa ve Hırvatistan. Evet arkadaşlar, on iki grup halinde oynanacak olan maçların takvimine geldiğinizde birinci maçların on bir on yedi Haziran, ikinci maçların on sekiz yirmi üç Haziran, üçüncü maçların yirmi dört yirmi yedi Haziran iki bin yirmi altıda oynanacağı gözüküyor.
Son otuz iki turuna hak kazanan takımların maçları ise yirmi sekiz Haziran üç Temmuz. Son on altı turuna kalan takımların maçları dört yedi Temmuz. Çeyrek finale kalan takımların maçları ise dokuz on bir Temmuz. Yarı finaller on dört on beş Temmuz. Üçüncülük maçı on sekiz Temmuz ve final on dokuz Temmuz'da, Temmuz'da oynanacak arkadaşlar ve turnuva, e, bu maçlarla sona erecek. Bakalım, merakla bekliyoruz. Dilerseniz turnuvanın oynanacak olduğu stadyumlara, stadyumlara geçelim. Amerika'da oynanacak olan maçların stadyumlarına tek tek göz atacağız arkadaşlar sizlerle beraber. İlk stadyumumuz MetLife Stadyumu, seksen iki bin beş yüz kapasitesi bulunan stadyumumuz New York'ta bulunuyor. Bir sonraki stadyumumuza geçtiğimizde ise A T T Stadyumu Dallas'ta bulunuyor ve seksen bin kişilik kapasitesi mevcut. Arrowhead Stadımız ise yetmiş altı bin dört yüz on altı seyirci kapasiteli ve Kansas City eyaletinde bulunuyor. E, N R G Stadyumu ise, e, Houston'da bulunuyor ve yetmiş iki bin iki yüz yirmi seyirci kapasitesiyle turnuvaya ev sahipliği yapacak. Mercedes-Benz Arena'ya geçtiğimizde ise yetmiş bir bin seyirci kapasitesiyle, e, Atlanta'da turnuvaya ev sahipliği yapacak olan stadımız. SoFi Stadyumumuz ise Los Angeles'ta ve yetmiş bin iki yüz kırk seyirci kapasitesine sahip stadyum. Lincoln Financial Stadyumuna geçtiğimizde ise bu stadyumumuz altmış dokuz bin yedi yüz doksan altı kişi kapasiteli stadyumumuz ve Philadelphia'da bulunuyor. Sonraki stadımıza baktığımızda ise Lumen Field Stadyumu altmış dokuz bin kişilik seyirci kapasitesiyle bizlere karşılıyor ve Seattle'de bulunan bir şehir, e, stadyumumuz. Levi's Stadyumu ise San Francisco körfezinde bulunan bir stadyum ve altmış sekiz bin beş yüz kişi seyirci kapasitesine sahip stadyum. Sonraki stadyuma baktığımızda ise Gillette Stadyumu altmış beş bin sekiz yüz yetmiş sekiz, e, koltuk kapasitesine sahip olan stadyumumuz ise Boston'da bulunuyor. Ve Amerika'daki son stadyumumuza baktığımızda Hard Rock Stadı'na altmış dört bin yedi yüz altmış yedi seyirci kapasiteli stadımız Miami'de bulunuyor arkadaşlar. Ve Amerika'daki statlarımızı bitiyoruz. Geçiyoruz Kanada'da bulunan iki stadyuma. İlk stadyumumuzla başlıyoruz arkadaşlar. B C Place Stadyumu elli dört bin beş yüz seyirci kapasitesi ve Vancouver'da bulunan bir stadyum. Hemen sıradaki stadyumumuza baktığımızda B M O Field Stadyumu ise Toronto'da bulunuyor ve, e, turnuvanın en küçük stadı olarak göze çarpıyor arkadaşlar. E, o sadece otuz bin kapasiteye sahip. Kanada'da iki stat bulunuyor ve geçiyoruz hep beraber Meksika'da bulunan, e, üç stadyuma.
E, birinci stadyumumuza başlıyoruz. E, birinci stadyumumuz Aztek Stadyumu, seksen yedi bin beş yüz yirmi üç kapasitesiyle Mexico City'de bulunan, yani Meksika'nın başkentinden bulunan stadyumumuz turnuvanın e, en büyük stadyumu e, olarak göze çarpıyor ve turnuvanın ilk maçının oynanacak olduğu stat da burası arkadaşlar. Geçiyoruz sıradaki stadyumumuza. Sıradaki stadyumumuz ise B B V A Stadyumu, elli üç bin beş yüz kapasitesiyle Monterrey'de bulunuyor. Ve turnuvanın son stadyumu e, bu da Chivas Stadı. E, kırk dokuz bin sekiz yüz elli e, seyirci kapasitesi olan stadımız Guadalajara'da bulunuyor. E, beni buraya, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer içeriğim hoşunuza gittiyse e, bir yorumu, bir beğeniyi esirgemeyin diyoruz. Bir sonraki içerikte görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.